Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Turgut Köyü'nde, Seferihisar'da bulunan Lavantam Kafe'deyiz. Lavantam Kahvaltı ve Kafe. Lavantam Kafe ve kafedeyiz. Evet arkadaşlar, hemen şuradan içeri doğru giriyoruz. Girdim. İyi zamanlamayla girmişim bu arada. Allah. İçeri doğru geliriz. Önce bir dış tarafını size tanıtayım. Şuradan. Şöyle bir arkadaşlar. Hatta ben de şu an Mayıs ayında olduğum için bakın her yerde çiçekler açmış. Oho, mosmor çiçekler açmış maşallah. Bayağı güller falan da açmış. Çok güzel. Bir de kedi var. Evet. Şişeler çok da önemli değil. Yine çiçekler falan. Bir sürü çiçekler falan burada açmış. Burada sanıyorum kümes ya da kulübe gibi bir şey var. Bakın şurada kulübe var. İçinde acaba bir şey var mı? Aha, köpek var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köpek gelmiş. <laughs> Kaydın içine bir tane kulübe yapmışlar. Yazık ama onu da çıkarın abi. Umarım çıkarıyorlardır. Odunla alakalı. Neyse. Şöyle arkadaşlar minik bir park var. Yani burası zaten park denemez. Parkçık artık ben buraya demek istiyorum. Çünkü iki tane salıncak, bir tane kaydırak. Bu arada arkadaşlar kendi fikrimi söylüyorum. Park biraz daha genişletilebilirmiş. Böyle geliştirilebilirmiş. Sadece ben kendim söylüyorum. Öneri. Neyse arkadaşlar, parktan devam ediyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Orada koyunlar var bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben görüyor musunuz bilmiyorum çünkü biraz kamera ekran parlama yapıyor ama şu ileride gördüğünüz gibi beyaz arabanın sağ tarafında. Hatta size tekrar şuradan biraz daha net çekeyim. İşte şurada bir yerde. Kameranın netliği birazcık arkadaşlar gitti, ah, geldi. Bakın arkadaşlar şurada. Galiba önünü kapattık bir saniye. Çekim açısı yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın şurada. Şuradaki kafesin olduğu yerde, oradaki kulübe gibi yerin olduğu yerde koyunlar var. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama orada koyunlar var.
Şöyle arkadaşlar bir tane burada değirmen değil artık. Değirmen gibi bir şey var. Çok da bir işe yaramıyor gerçi. Dönüyor öyle süs gibi. Bence. Şöyle otlar var. Şurada arkadaşlar küçük bir şöyle çiçekmişler. Güzel detay olmuş şurası da. Lastikmiş o. Detay olarak güzel. Ha arkadaşlar şurada bir tane değirmen varmış ya, anladım. Şurada arkadaşlar şöyle bir göl var. Göl gibi. Gölet var. Burada da bizim şeyler var. Kaz ördekler. Ben bunları Hüsnü koyacağım ya, çok değişik. Tam Hüsnü tipi var. Neyse. Şöyle yine bir ördek de öldürmüş. Kaldı. Tam bilmiyorum ama yani ördek bence. Yeşil başlı ördek bayağı. Şurada da kazlar var arkadaşlar. Bakın kaz ördek. Ah. Ama çok baklarınız ve iyi var. Aha, çekiyorum, al buyur. Bu da beni takip ediyor ya. Niye beni takip ediyorsun? Çocuğum evladım. Çıkma oradan. İyi var. Bu beni takip ediyor farkındasınız. Ha? Ne istiyorsun benden? Ekmek mi? Aç herhalde ya. Neyse ben bir videodan sonra bir ekmek falan bir şey vereyim ya. Yazık hayvan beni takip ediyor. Bir şey yiyeceğim. Bir şey vereceğim sanıyorum. Neyse. Şurada arkadaşlar Allah papatyalar var. Çok basmaya çalışıyorum. Salıncak. Güzel salıncak. Biraz sallanayım, sallanarak çekeyim biraz da. Canım size sana. Ha bir de arkadaşlar. Gelmişken şuraları da bir çekeyim etrafı. Korkuluk morkuluk. İçeride salıncak gibi bir şey var ama oraya herhalde gidilmez ya herhalde. Tarla gibi daha çok çünkü orası. Bir dakika ya, kapı var. Arkadaşlar. Şu an gördüğünüz görüntüler iyi. Tabii siz görüyorsunuz da. Şöyle bir merak ettim, şöyle bir çekeyim. Şöyle bir tarla gibi bir şey var. Bakın arkadaşlar şurada lavanta herhalde. Açmış yavaş yavaş böyle. Bayağı açmış bence de. Böyle bana. Neyse arkadaşlar. Şöyle tamam. Ağaçlar falan var. Papatyalara dikkat. Anam. Anam. Yavaş. Basmadım basmadım. Doğayı korumayanlar bizden değildir. Doğayı koruyorum. Doğayı koruyoruz arkadaşlar.
Dış bahçe tarafı böyle bir alan. Şimdi yavaş yavaş bir sizinle beraber yukarı doğru çıkalım. Şöyle yavaş yavaş çıkayım ben de. Size kısa kısa çekeceğim buralara. Şöyle bir dış mekan. Evet, devam ediyoruz. Şimdi böyle arkadaşlar burada çiçek açmış. Şöyle yukarıdan da manzarayı göstereyim. Bir yer. Seni çekeyim mi? Sen çekeyim mi? İzine göre çekiyorum önce sonra.
Anne izin vermedi de ben kanalını unuturum, izleyemem.
Eğer kızarsa çekmem.
Ha?
Tamam. Ve toprak.
Çok bir şey diyeceğim yok ya.
<laughs> Tamam.
Yani aslında ben hep böyle bir YouTuber'la tanışmak istemişimdir de hep böyle YouTube'a çıkmak istemişimdir.
O zaman yani yarı gerçek oldu sayılır. Çünkü biraz az abonem var, daha yeni açtım.
Benim tanıdıklarım var ya. Bir şey var, Among Us mı ne öyle bir şey. Adam şey. Bir de neydi? Muhammed var. Bursa var. Bir tane daha var da onu hatırlamıyorum.
Onlara kanalımı tanıtır mısın?
Ha?
Onlara kanalımı tanıtır mısın?
Tanıttım da daha bir sürü var.
Ha yani öyle, kanal açtığımı sana kanal açtığımı arkadaşlarına söyler misin? Kanalımı söyler misin arkadaşlarına?
İsmi neydi kanalının?
Çınar GÜLTEKİN Official.
Anlamadım. Biraz yavaş söyle.
Çınar GÜLTEKİN Official.
Çınar Güntep'in İşleyebiliyor mu videoları?
Ha, GÜLTEKİN Official. Bak. Evet, işte o yüzden öyle yapıyorum. Şimdi kapıda içeri giriyoruz. Şöyle bir ilk iç mekan var. Çok da büyük bir yer değil. Çok büyük bir alan değil, küçük bir alan. Şöyle biraz insanlar var. Şurada yine çiçekler var. Atatürk'ün fotoğrafları. Çok mutfakta şöyle bir şey yok. Şöyle masalar var. Masalar var. Şöyle bir tane şömine var. Şunu kaldırmamışlar. Daha kaldırsınlar. Kaldırırlar herhalde. Şöyle şömine gibi bir yer var. Arkadaşlar gemiler, biblolar. Şöyle bir böyle bir alan.
Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası da mutfak tarafı. Şöyle bir alan arkadaşlar burası da. Arkadaşlar bence burası güzel bir yer. Buraya gelebilirsiniz. Arkadaşlar buraya gelebilirsiniz. Senin burada ne işin var? Hadi göltüne hadi. Hadi hadi. Hadi. Haydi. Evet arkadaşlar buraya gelebilirsiniz. Güzel bir mekan. Eğer yolunuz Turgut'a doğru düşerse bir uğrayın derim. Bence güzel bir yer. Görüşürüz arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Bay bay. Manzarayı çekip de kaçmıyorum. Kapanışım güzel olsun.